Merhaba arkadaşlar bugün sizlerle çok eğlenceli bir oyun oynayacağız rahat et size bakın arkadaşlar çok iyi bakın yeniden yaptım bakın edin. böyle yapılıyor. Çok olsun ki, onlar da ya özlerinde, ya da ki edinmirlər. Arkadaşlar. Ya, Arkadaşlar. Çok güzel. Edin. Buna çünkü, baksın. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.